İsrail çok büyük tehlikede, tabii ki onu korumak zorundayız. Sonsuza kadar zaten koruyacağız ama İsrail'in de kendisini nasıl koruduğu önemli. O konuda da biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, Mahmut Abbas, Filistin e, Ulusal Yönetimi lideri, Amerika'nın çözümü Abbas. Yani Hamas'ı ortadan kaldırıp Gazze'yi de Abbas'a bağlamak ve böyle. Blinken başından beri bunu söylüyor. Abbas da bu hafta sonunda e, Riyad'da, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yaptığı açıklamada, basın toplantısında öyle bir e, cümle kurdu ki bütün tepkileri üzerine çekti. Ya dedi ki yani İsrail'in güvenliğini sağlamak bizim sorumluluğumuz. Yani orada soykırım devam ediyor. Ee, Abbas İsrail'in güvenliğinin korunmasından bahsediyor. Bu tabii ki infial yarattı. Ama e, bir dedik ki bir pota oluşturulmaya çalışılıyor. Dünya Ekonomik Forumu liderler e, bu e, savaşın, bu soykırımın sona ermesi için devreye girmeye çalışıyorlar. Ne dedi? Az önce aktardık B B C mülakatında Blinken. Yani İsrail çok büyük tehlikede, tabii ki onu korumak zorundayız. Sonsuza kadar zaten koruyacağız ama İsrail'in de kendisini nasıl koruduğu önemli. O konuda da biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, Mahmut Abbas, Filistin e, Ulusal Yönetimi lideri, Amerika'nın çözümü Abbas. Yani Hamas'ı ortadan kaldırıp Gazze'yi de Abbas'a bağlamak ve böyle. Blinken başından beri bunu söylüyor. Abbas da bu hafta sonunda e, Riyad'da, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yaptığı açıklamada, basın toplantısında öyle bir e, cümle kurdu ki bütün tepkileri üzerine çekti. Ya dedi ki yani İsrail'in güvenliğini sağlamak bizim sorumluluğumuz. Yani orada soykırım devam ediyor. E, Abbas İsrail'in güvenliğinin korunmasından bahsediyor. Bu tabii ki infial yarattı. Ama nihayetinde gelinen noktada bu Washington'ın Abbas'a desteğini gösteriyor deniyor. Ee, Abbas'ın söylediği bir iddiası daha vardı. Refah'a operasyon başladı bile, Refah'ı darmaduman edecek İsrail. İşte bu konuda soru işareti var. İsrail kabinesinin içinde de tartışmalar devam ediyor. Öyle devam ediyor ki bu dışarıya taştı. İki aşırı sağcı bakan var. Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ve Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ki hatırlayacaksınız
Kuralım. Bunlar da sizin ekonominize yük olmasın, katkı sağlasınlar. Bu barış meselesinde siz çözün diye geldi İsrail Cumhurbaşkanı. E, Tayyip Erdoğan ne diyordu? Netanyahu da gelecek diyordu. Netanyahu niçin gelecekti? Önce Abbas'la Hamas'ın anlaşması gerekiyordu. Hamas'la anlaşsın ki Abbas, Filistin Kurtuluş Örgütü Kimle anlaşsın? Netanyahu'yla. Ee, Hamas'ın içindeki kadınlar, yaşlılar, ne bileyim onları da Türkiye'ye alalım. Bu konuda Türkiye aslında bayağı bu işe ilgi duydu. Biliyorsunuz Filistin, Doğu Kudüs başkenti olmak üzere bir Filistin devleti. O Filistin devleti e, İslami bir Filistin devleti olmayacak. Hatta Siyonist bir e, Filistin devleti olacak.
Olmayacak. Hocam ez cümle bu noktada izleyici tam da bu soruyu sormamı bekliyor. Milyarlarca Müslümanın gözü önünde. Biz de dahil olmak üzere Mescid-i Aksa'yı yıkacaklar mı?
Bakın Mescid-i Aksa'nın yıkılması nasıl gerçekleşecek? Ee, o yine geçtiğimiz günlerde e, bir hadise gerçekleşti Suriye'de. Bu puzzle'ları, parçaları yerine oturtursak fotoğrafı görebiliriz. Zaten Gazze'de bakın Dahlan'la e, Hamas'ın yetkilileri Ankara'da görüşürken orada Kassam Tugayları harekete geçti. Bu oyunu bozmak için. E, bu anlaşma olsaydı Filistin devletini de kuracaklardı. Ee, İzzettin Kassam'ı savaş suçlusu, terörist diye onlar bir haftada bu olayı bitireceklerini zannediyorlardı. Onları orada içeri atacaklar, kimisini de infaz edeceklerdi. Diğer Gazze'lileri Sina'ya süreceklerdi. Sina'da da bunlar orada yalnız kalmasın diye Mısır'a, işte Ürdün, Suudi Arabistan ve Türkiye'ye, Türkiye'ye bir milyon kadar e, Gazze'liyi getirmeyi düşünüyorlardı. Çünkü onlar İslamcı oldukları için sıkıntı. Geri kalan Gazze'deki liberal, e, laik unsurları da e, bir parti kurduracaklardı. O partide L G B T'lilerle beraber onların da bir partisi olacaktı. Daha sonra Abbas'ı da gönderecekler. Kushner senaryosu denilen Dahlan'ın getirilmesi. Dahlan Gazze'li bir Siyonist Arap.
İzleyicimize
Dediğim gibi e, Hamas lideri Haniye'nin Gazze'de şu anda ne oluyor, bundan sonra ne olacak sorusuna dair e, yapmış olduğu bir açıklamayı Katar'ın başkenti Doha'da Dünya Müslüman Alimler Birliği altıncı Genel Kurul toplantısında konuştu. Haniye, yani konuşmasının verilmesiyle e, X'ten silinmesi bir oldu. E, burada önemli mesajlar verdi. Öncelikle İsrail dedi kesinlikle e, yani hiçbir amacına ulaşamadı, Gazze'de ulaşamayacak e, ve e, bu rehineleri eğer istiyorsa bizim şartlarımız yerine getirilecek. Yani bütün Filistinli orada e, esirler İsrail hapishanelerinde salıverecek ve derhal de zaten bu işgal sona erecek. Çok üst perdeden konuşuyor. Yani ne rehine takası ne geçici ateşkes. Hamas buna yaklaşmıyor. Ee, Katar'dan nasıl bir çağrı yaptı? Şimdi bunu bir ekranlara taşıyalım. Ee, bir başka çağrısı daha var. Soykırıma karşı diyor Haniye, artık bizi e, silahla destekleme zamanınız geldi. Bakalım.
ليكن الصوت عاليا.
İsrail, Gazze'ye düzenlediği saldırılarla Hamas'ı bitirmeyi, rehineleri kurtarmayı ve Filistinlileri göçe zorlamayı planlıyordu. Ama Gazze'de işlediği soykırım ve katliama rağmen hiçbir hedefini gerçekleştiremedi. Filistin halkının direnişi ve topraklarına bağlılığı sonucu İsrail hedeflerinin tümünde başarısız oldu. Yüksek bedellere, katliamlara, imha savaşına rağmen hiçbir amacına ulaşamadı. Yalnızca çirkin, kanlı yüzünü ortaya koymayı başardı. İşgalin Filistinlileri Gazze'den sürme hedefi başarısız olmuştur. bin dokuz yüz kırk sekizdeki Nekbe bir kez daha tekrarlanmayacak. Saldırıların üzerinden geçen yaklaşık yüz güne rağmen İsrail istihbaratı, batılı müttefikleri ve Gazze üzerinde uçan insansız hava araçları tek bir rehineyi bile kurtaramadı. Rehinelerin canlı olarak kurtarılmasının tek yolu İsrail'in cezaevlerinde tuttuğu tüm Filistinli esirlerin serbest bırakılmasıdır. Dünya ülkelerinin hava köprüleri ve uçak gemileri aracılığıyla işgale silah yağdırdığını görüyoruz. Artık direnişe silahlarla destek vermenin zamanı geldi. Çünkü Aksa Tufanı Savaşı yalnızca Filistin halkının savaşı değildir. Direnişin desteklenmesi ekseninde ümmetin rolü çok büyüktür.
هذا العدو.
Şimdi New York'tan Gazze'ye kadar uzandık. Ee, Tel Aviv'e de bir e, gidelim. Bugün Ramallah'taydı A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken. Ee, Sayın Gezer'in işaret ettiği bir husus var. New York'ta yüzyıllık
Bakan Fidan ardından konuyu Filistin'e getirdi.
Bu konudaki çalışmalarımız kesintisiz devam ediyor. Hem Türkiye olarak hem uluslararası toplumla, bölgesel ortaklarımızla yaptığımız çalışmalar olarak. Bugünlerde e, Filistin'in devlet olarak tanınması konusunda e, Türkiye ve e, ortakları arasında yoğun bir işbirliği var.
Bakan Fidan hafta sonu Riyad'a yapacağı ziyarete de değindi.
İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi tarafından oluşturulan temas grubunun e, diğer üyeleriyle bir araya geleceğiz. Başka ülkelerle de bir araya gelip özellikle Filistin devletinin tanınması konusunda başka neler yapılabilir? Onunla ilgili çalışmalarımıza devam edeceğiz. Eğer biz Filistin devleti başta olmak üzere önemli siyasal adımlar atmada, uluslararası toplumu harekete geçirmede başarısız olursak
İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği'nin Gazze konusunda oluşturduğu temas grubunun son toplantısına bakalım.
Gazze'deki son durum ele alındı. Müzakerelerde gelinen aşama görüşüldü. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Riyad'da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la bir araya geldi. Bakan Fidan, temas grubu toplantısına katılmak üzere gittiği Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da ikili temaslarda bulundu. Blinken'la görüşmesinde Gazze'deki son durum ve müzakerelerde gelinen aşama ele alındı.
Kalıcı ateşkes ve insani yardımlar için İsrail üzerinde baskı kurulması gerektiği vurgulanan görüşmede Amerika Birleşik Devletleri-Türkiye ilişkileri ele alındı. Fidan, Suudi mevkidaşı Faysal bin Ferhan ve Katarlı mevkidaşı Abdurrahman El Sani ile de görüştü. Bazı batılı ülkelerin katılımıyla Filistin konulu toplantıya katıldı. Riyad'da Amerika Birleşik Devletleri Körfez İşbirliği Konseyi toplantısı ve Dünya Ekonomik Forumu'na katılan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken ise savaşın yayılmasını engelleme çabalarını sürdürdüklerini söyledi. Gazze'deki insani krizi hafifletmenin en etkili yolu ateşkes diyen Blinken, Hamas'ın önünde olağanüstü derecede cömert bir teklif olduğunu söyledi. Hamas'a kırk günlük ateşkes teklif edildiğini belirten İngiltere Dışişleri Bakanı David Cameron da umarım Hamas bu anlaşmayı kabul eder dedi.
Crucially, this won't work unless the other two conditions.
Ateşkes konusunda umutlu olduklarını söyleyen Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükrü ise masada bir teklif var ve her iki tarafın bunu incelemesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Mısır'ın başkenti Kahire'de müzakereler sürerken Hamas'ın arabulucuların önerdiği teklife yanıt vermesi bekleniyor.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın temaslarıyla ve diplomasi e, çabalarıyla sabah ajansı sürüyor. Burası A Haber. Fidan'ın diplomasi trafiği içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken da vardı ki bu Blinken biliyorsunuz Yahudi kimliğini özellikle öne çıkartan bir adam. Efendim sahnede Yahudiler var ama ve lakin Filistin'de soykırımı yapan ve yöneten Amerika Birleşik Devletleri'dir.
Gazze'de ateşkes için umutlar yeniden yeşerdi. Gözler Kahire'deki müzakerelere çevrildi. Kritik görüşme ise Riyad'da gerçekleşti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, A B D'li mevkidaşı Antony Blinken'la bir araya geldi. Bakan Fidan, Gazze Temas Grubu toplantısı kapsamında Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'daydı. Temaslarda bulunan Bakan Fidan, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la da bir görüşme gerçekleştirdi. Bakanlar Gazze'deki son durum ve müzakerelerde gelinen aşamayı ele aldı. Bakan Fidan, Gazze'deki katliamın bir an önce sona ermesi gerektiğini söyledi. Kalıcı ateşkes ve Gazze'ye insani yardımların ulaşması için İsrail üzerinde baskı kurulması gerektiğini vurguladı. Blinken görüşme öncesi katıldığı Körfez İşbirliği toplantısında ise Gazze'de ateşkesin sağlanması gerektiğini ifade etti.
Çocukların, kadınların, erkeklerin acılarını hafifletmenin ve insani krizi çözmenin en etkili yolu ateşkesin sağlanması ve rehinelerin bırakılmasıdır.
Bakan Fidan, Riyad temasları kapsamında Malezya Başbakanı Enver İbrahim ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan'la da görüşme gerçekleştirdi.
Ardından da İslam İşbirliği Teşkilatı Temas Grubu ve bazı batılı ülkelerin katılımıyla gerçekleşen Filistin konulu toplantıya katıldı.
Çok daha önemli bir e, e, bu, bu konunun dışında diyelim daha doğrusu çok önemli bir görüşme e, ve gelişme yaşandı. Dün A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken e, Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi ile Selman'la bir araya geldi ve de konu neydi? Suudi Arabistan'la İsrail arasında normalleşme sürecinin başlaması. E, arka planda bu e, hedeften hiç vazgeçilmedi. Bakın Suudi Arabistan Gazze'deki katliama rağmen hep şunun altını çizdi. Biz İsrail ilişkilerimizi normalleştirmeye hazırız. Bu bizim hedefimizden gitmiş değil, gündemimizden kalkmış değil. Ama bir şartımız var. Filistin devleti tanınacak ve yaşanabilir bir Filistin devleti kurulacak. Ee, ve e, bu mesajını yineledi Suudi Arabistan. Bu çok önemli çünkü özellikle İran'la Suudi Arabistan arasındaki güç mücadelesi bağlamında İsrail'in kendini Suudi Arabistan'ın desteğiyle ve diğer Arap ülkelerinin yakınlaşmasıyla konumlandırdığı yeni konum Orta Doğu'da. Ee, Orta Doğu'da e, küskünlerin barışması, Arap ve İsrail normalleşmesinin Suudi Arabistan'ın da bu denkleme dahil olması, taçlanması gibi bir durum var. Ve bu projenin de arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Özellikle Trump başlatmıştı bu politikayı, bunu da hatırlatalım.
Evet. Ee, evet, o nasıl görüyor?
Amerikan basınına bakalım.
Amerikan basınında özellikle Netanyahu'nun çok büyük bir korkusuna dikkat çekilmişti. Washington Post'ta Netanyahu hakkında tutuklama kararı alınmasından korkuyor. Bu korku son dönemde
Trafiği sürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da kritik görüşme gerçekleştirdi. Gazze konusunda oluşturulan temas grubu ülkeleri toplantısı kapsamında A B D'li mevkidaşı Antony Blinken'la görüştü. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının başladığı yedi Ekim tarihinden bu yana yedinci kez Orta Doğu turuna çıkan Blinken, Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreterliği Merkezi'ndeki konsey toplantısına da katıldı. Blinken, Gazze'deki insani durumu hafifletmenin en etkili yolunun ateşkesi sağlamak olduğunu söyledi. Bölgeye gereken yardımların ulaştırılması için İsrail'in daha fazlasını yapması gerektiğine vurgu yaptı.
Bu insani krizi en etkili şekilde hafifletmenin ve daha adil bir çözüm için alan yaratmanın yolu ateşkesten ve rehinelerin eve dönmesinden geçiyor.
Blinken, Hakan Fidan'la görüşmesine dair sosyal medyadan paylaşım yaptı. Mesajında Gazze'de acil ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması konusunun görüşüldüğünü ifade etti. Dışişleri Bakanı Fidan, Blinken'la görüşmesi sonrası İslam İşbirliği Teşkilatı Temas Grubu ve bazı batılı ülkelerin katılımıyla gerçekleşen Filistin konulu toplantıya katıldı. İkili temasları kapsamında Katarlı mevkidaşı ve Katar Başbakanı Şeyh Muhammed El Sani ile de görüştü. Blinken, Dünya Ekonomik Forumu toplantısında da konuştu. Bu kez Hamas'a çağrıda bulundu. Ateşkes için İsrail'in yaptığı son teklifi olağanüstü cömert diye niteledi. Hamas hızlıca karar vermeli dedi.
Uh, but
Blinken, Tel Aviv'de temaslarından önce İsrail'in Refah'a yönelik kara saldırısı planına ilişkin de konuştu. Önce sivillerin güvenliğinin sağlanması gerektiğine bir kez daha vurgu yaptı.
um, and so maximizing
Sivillerin zarar görmeyeceğine dair bir plan olmadan Refah'a büyük bir askeri operasyonu destekleyemeyeceğimizi söyledik.
very much our, our
Sivillerin etkin bir şekilde korunacağına dair bize güven veren bir planı henüz görmedik.
is to get to a ceasefire.
Blinken, Riyad'daki temasları sonrası önce Ürdün'e, ardından da İsrail'e geçecek.